Üst sekmedeki file sekmesinden bahsettik. Diğerleri ilerleyen zamanlarda bahsedeceğiz. Öncelikle hemen bir çizim araçlarından başlayalım. Evet, bu solda gördüğünüz Large Tool Set'te düzenleme araçları, çizim araçları gibi farklı şeyler, komutlar kendi içinde gruplanmıştır. Biz çizim araçlarından başlayacağız. Yani buradaki kalem aracımız, yani line aracı. Bunun kısa yolu da L'dir. Farenizin L tuşuna bastığınızda direkt bu şey açılır. Burada da gördüğünüz gibi yani tıkladığınız zaman çizgiler doğrultusunda bir yüzey oluşturur. Mesela şu an ben farklı düzlemi seçtiğim için böyle bir oluştu. Onu bahsetmeden önce neden böyle çizdiğimden bahsedelim. Yani hiç SketchUp'ı bilmeyen biri için hangi düzlemde nasıl çizeceğini anlamak adına. Burada gördüğünüz gibi önce bir aks çizgilerimiz var. Yani mavi çizgi Z düzlemi üzerinde, şuradaki insan figürüne bakarak anlayabiliriz. X kırmızı olan yatay düzlemde, yani X düzlemi diyebiliriz. Yeşil olan da Y düzlemi, mavi olan da Z. Ben şimdi faremin çizim aracını kullandığımda bir noktadan diğer noktaya tutarken eğer kırmızı, yani bu çizgi içerisinde kırmızı çiziyorsa biz kırmızı eksenine paralel bir şey çiziyoruz demektir. Tıklayalım mesela. Sonra beklerken yukarı doğru çektiğimde mavi eksen olduğu için şuradan hemen kontrol ediyorum şuradaki. Yani yukarı eksende bir şey çiziyorum. Ben peki zeminde çizmek istiyorsam o zaman yeşil eksen üzerinde bir şey yapmalıyım. O yüzden açımı biraz değiştiriyorum ve faremin imlecinin olduğu çizgi yeşile dönene kadar çiziyorum. Ve devam ediyorum. Bu şekilde yeşille yine gidiyorum. Kırmızı yeşil. Böyle bir birbirine dik, yani 90 derecelik açılarla kesişen bir çizgi çiziyorum. Eğer hani böyle eğrisel bir şey çizmek istiyorsanız, yani illa düz birbirine dik olmasını istemiyorsanız, farenizin gezinme araçlarından şu an imlecimin değiştiği gibi orta tuşuna bastığımızda çizim model üzerinden gezinebiliriz orta tuş sayesinde. Ve ileri geri hareketi yaparak da yakınlaşıp uzaklaşabiliriz. Orta tuşta açınızı ayarlayabilirsiniz. İleri geri ile yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz. Eğer ben zemine dik bir, yani Z yükselinde çizmek istiyorsam çizimimi o eksene bakacak şekilde tutarsanız kolaylıkla onu yakalamış olursunuz bu ekseni. Eğer zemine çizmek istiyorsanız o zaman faremizi orta tuş yardımıyla tepeden taptan bakıyormuşuz gibi çizebiliriz. Yani burada tabii farklı açılarla da çizebilirsiniz. Bu tepeden baktığım için farklılaşabilir. Hani o yüzden yakalamak çok zor. Nereden tıkladığınızda.
Böyle yüzeylerde oluşabilir. Ama eğer zeminde çizmek istiyorsanız bu süt çizgilerin yardımıyla, referans çizgiler yardımıyla oluşturabilirsiniz. Eğer bu noktalar bir araya gelmezse bu yüzeyler oluşmaz arkadaşlar. Şurayı bir temizliyorum hemen. Yani şurada gördüğünüz gibi silerken normal şu an delete tuşuna silebilirim çizimlerimi seçip. Yani eğer bu çizgileri işte böyle oluşturduk diyelim. Bunları kapatmazsak, yani böyle bırakırsak, yani çizimi kapatmazsak eğer yüzey oluşturmamış oluruz. O yüzden çizimleri mutlaka kapatın. Eğer bir DWG getirdiğiniz zaman yüzeyler oluşmamışsa da herhangi bir nokta üzerinden çizim atadığınızda, yani line üzerinden çizdiğinizde o yüzeyi oluşturacaktır. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Demek istediğime bahseden. Şu an yine bu eksende bir şey çizdim. İçine bir kutu daha çiziyorum. Yanlışlıkla bu kutuyu sildik diyelim. Ama bu yüzeyi ben geri doldurmak istiyorum. Bir daha dört tarafını çizmeme gerek yok. Bir tanesini çizmem yeterli ve o yüzeyi oluşturmuş oldum. Yine fazla çizgiler oluşuyorsa bu delete tuşundan silebilirsiniz. <clears throat> Eğer böyle rastgele değil ölçülü bir şeyler çizmek istiyorsanız altında bizim programın altında açılan sekmeye onları yazabilirsiniz. Yani herhangi bir oraya tıklamanıza gerek yok. Bir noktadan başladım. Şu an 200 farem tuşlarımla 200'e tıkladığımda artık bu çizgi 200 santimlik bir çizgi demektir. Aynı şekilde Z ekseninde de 200 santim diyelim. Bir kare oluşturalım. Şu an açıdan baktığımızda sanki bir kare değilmiş gibi gözüküyor ama tamamen perspektiften kaynaklı. Taptan doğru baktığımızda bir kare olduğunu anlayabiliriz. Yani böyle değerler yazarak da seri bir şekilde çizimimizi yapabiliriz. Eğer burada yani yaparken eksenleri tutturamıyorsak, yani şurada mesela aslında mavi ekseni tutmak istiyoruz ama tutamıyorsak da klavyemizin tuşlarından yardım alabiliriz. Klavyemizin yukarı tuşu mavi eksene kilitler. Artık ben buraya hangi değeri girersem gireyim o mavi eksende yazacak. Sol klavyemizde sol ok tuşuna bastığımızda da yeşil eksende çizecek. Yani ne değer verirsek o eksene sabitleyecek. Kırmızı eksene tıkladığımızda da, yani sağ tuşa tıkladığımızda da, sağ ok tuşuna da tıkladığımızda da kırmızı eksende bunu yazmaya başlayacak. Yani burada artık şuraları yakalamaya da zorluk çekiyorsanız böyle bir kısa yolda kullanabilirsiniz.
Genel olarak böyleydi. Diğer bir çizim aracımıza geçelim. Şunu sileyim. Yine delete tuşunu siliyorum. Burada freehand yani serbest el çizimi. Yani burada şu an mavi eksen aktif olduğu için mavi eksende çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Mavi eksende değil, pardon. Şöyle çizsem yok. Burada her türlü zeminde çiziyoruz o zaman. Eğer bir başka bir eksen içinde taşıma yani rotate tuşunu kullanabiliriz. Serbest el çizim oluyor. Bu line gibi tek tek uğraşmayıp yani böyle daha soft bir şeyler çizmek istiyorsanız bu komutu kullanabilirsiniz. Yüzeyler içinde de yapabilirsiniz bunu. Hani bu illa dışarıda olmak zorunda değil. Burada da bu yüzeyi algılayıp bunun içinde de böyle bir çalışma yapıp böyle bir boşaltma yapabilirsiniz. Diğer bir aracımıza geçelim. Rectangle aracı, yani dikdörtgen oluşturma aracımız. Bunları siliyorum şimdilik. Bunun da kısa yolu R'ye bastığımız zaman, yani faremizin R tuşuna, klavyemizin R tuşuna bastığımızda bu komut aktif olur ya da buradan seçebilirsiniz. Benzer şekilde yine istediğimiz dikdörtgenleri buralarda çizebiliriz. Mesela şu an yeşil eksenle aktif bir şekilde çiziyor, yani dik çizecek gibi. Yani şöyle farklı açıları yakalayarak diğer eksenlerde de bu dikdörtgenlerimizi çizebiliriz. Zeminde ya da işte x eksenine, y eksenine paralel olacak şekilde. Burada da yine eğer ölçekli bir dikdörtgen oluşturmak istiyorsak, bunları yine siliyorum. Ölçekli bir dikdörtgen oluşturmak istiyorsak bir noktaya tıkladıktan sonra altta fark ediyorsunuz dimension kısmında santimetreler değişiyor. Arada da iki nokta üst üste işareti var. Yani ben buraya 100 noktalı virgül daha doğrusu 50 dersem 100 genişliğinde 50 derinliğinde bir dikdörtgeni çizmiş olurum. Programın şöyle bir avantajı da var. Belli formatları bize kısa yolda veriyor. Mesela şurada beklediğim zaman square yazıyor. Yani kare formatında. Aşağıda da 41.3'e 41.3 santim kare oluşturuyor. Aynı şekilde bir altın oran var. Şurada da şöyle bakarsak herhalde yakalayacağız onu. Golden section yazıyor. Yine bir altın orana göre bir dikdörtgen oluşturmuş oluyor. Bu da hani kullanım açısından kolaylık sağlayabilir. Böyle şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Eğer komuttan çıkmadan bir dikdörtgeni oluşturduk diyelim. Altta şu an birimler aktif. Bunun boyutlarını değiştirebiliriz. Mesela 50'ye 50 yazdığımızda komuttan çıkmadan bu şeyi dikdörtgeni 50 50'lik bir formata çevirebilirsiniz. Line komutunu anlatmadığım bir durum da var. Eğer çizgiyi çizdikten sonra üzerine değişiklik yapmak istiyorsak boyutunda tıkladıktan sonra şuradaki Entity Info yani bilgilerin olduğu kısımda uzunluğunu değiştirebiliriz. Şu an 103.3'müş. 100 yapabiliriz bunu mesela. Yani şu an tabii 100 deyince çok etkilemedi. 150 diyelim. Şurada uzunluk gördüğünüz gibi değişebilir.
Diğer bir dikdörtgen aracımıza geçelim. Bunları yine siliyorum. Burada da 3 düzlemini belirterek dikdörtgen çiziyoruz. Nasıl yani? Hemen tıkladıktan sonra bize hangi düzlem üzerinden dikdörtgeni oluşturmamız için bir şey çıkıyor. Mesela mavi, burada maviye paralel olduğu için mavi cetvel işareti diyeyim, gönye işareti gibi bir şey çıkıyor. Eğer kırmızı para ekseninde çizmek istiyorsak, böyle bir dikdörtgen çizmek istiyorsak bu ekseni seçiyor. Yeşil eksende ise yeşile dönüyor. Hemen mesela bunu oluşturalım. Tıklıyorum yine ikinci noktamı belirliyorum ve X düzlem üzerinde yüzey belirliyorum. Bu arada hani açısını da belirleyebiliriz burada. Yani burada bahsettiğimiz ilk kırmızı düzleme bir ayrıtını sabitledik. Diğer düzlemi oluşturmaya çalışıyoruz. Burada da aşağıda açı değerlerini girebiliriz. Şimdi rastgele yapacağım, sonra ölçekli yapacağım. Böyle bir dikdörtgen oluşturabiliriz. Şimdi ölçekli bir şey oluşturalım. Mesela bir yere tıklayalım. Genişliği 100 santim olsun ve ben 100 diye yazıyorum klavyemden. Daha sonra yükseklik değerini ve açı değerini girmek istiyorum. Burada da araya da noktalı virgül koyacağız. Burada zaten değerleri yazıyor. Yani yüksekliği 200 olsun, noktalı virgül. Açısı da 45 derece olsun. Burada artık belli ölçülerimize göre hani bunlara da doğru olup olmadığını ölçmek için şu Entity Info'dan bakabilirsiniz. 100, 200 ve açısı da zaten hani 45 derece olacak şekilde ayarlanmıştır. Böyle de farklı dikdörtgenler çizebilirsiniz. Diğer bir aracımıza geçelim. O da Circle, yani daire aracımız, daire çizim aracımız. Dairede de kısa yol olarak C'ye bastığınızda bu komut aktif olur. Sabit noktası, yani merkez noktasını seçtikten sonra çemberimizi oluşturabiliriz. Diğer komutlarda olduğu gibi burada da çemberin yarıçapını, çapını değil, yarıçapını girdikten sonra Enter'a bastığımızda da bunu oluşturmuş oluruz. Eğer çemberin çapını değiştirmek istiyorsak da yine Entity Info'dan bu değerini değiştirebiliriz. Radius'unu 50 yapıp farklı bir çember oluşturabiliriz. Bu arada çemberlerde normalde daire çiziyoruz ama gördüğünüz gibi sanki bir çokgen görüntüsü oluşuyor. Bu da program aslında program için programın daire gibi formları aslında daha rahat yormadan görmesi adına yapılmış bir şey. Normalde bu böyle poligon yükselmiyor. Ondan da bahsedeceğiz. Bu segmentleri de daha sonra bu çemberi poligona çevirebildiğimiz için şeylerinde, birimlerinde yani segmentlerinde oluşturabiliriz. O da şöyle, yani C Enter yani Circle'a tıkladığımızda altta size kısmında 24 yazıyor. Yani 24 bir parçadan, 24 genden oluşan bir daire. Ama aslında daire sadece program onu 24 gen gibi görüyor. Ve bunu poligona çevirdiğimizde de daireyi bu 24 parçadan oluşuyor. Bunu değiştirebiliriz. Yani komuta tıkladıktan sonra 12 dersek Ve çizmek istersek gördüğünüz gibi 12gen görünümde bir daire oluyor. Ama bu tamamen daire yine. Bunu poligona çevirmek için kullanılan bir yöntem. Her daire formatında bunu değiştirebilirsiniz. 24 Enter diye. Sonra burada çapınızı işte 50 santim ise 50 santim gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Bu segmentini gördüğünüz gibi şurada da değiştirebilirsiniz. 24, 30, 40 nasıl istiyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz. Bundan da çıkıyorum. Diğer bir aracımıza geçelim. Diğer aracımız da poligon aracımız. Benzer mantıkla çalışıyor. Burada da yine tıkladıktan sonra poligona bunun da tıkladıktan sonra altında size kısmı geliyor. Oradan da kaçgen olmasını istiyorsanız 12 gense 12'yi tıkladıktan sonra yine bir çap değerini girip, yani 100 santim gibi değerini girip burada değişiklik yapabilirsiniz. Entity Info'dan da yine bunların işte çap değeri, kaçgen olmasını istiyorsanız bunun gibi segmentleri farklılaştırabilirsiniz. Diğer aracımızda arc aracı, bunun da kısa yolu, bunun kısa yolu yok pardon, diğerinin var. Burada da başlangıç, merkez, başlangıç ve bitişi görüyorsunuz. Şurada zaten ikonundan da anlaşılıyor. Önce çemberin başlangıç yani şey noktası, sabit noktasını, sonra yayın daha doğrusu nereden başlayacağı ve nereden biteceğine karar veriyorsunuz ve böyle bir yay çizebiliyorsunuz. Yine farklı düzlemlerde de bunu çizebilirsiniz. Algılatarak, yani burada kırmızının gelmesini bekleyerek çizebilirsiniz. Eğer zaten yani bir yere illa yakalıyor, siyah gibi bir renk çıkıyorsa da o belli belirsiz yapıyordur. Onda da düzgün bir yay oluşturamazsınız. Devam ediyorum. Diğer bir aracımıza geçelim. Bu da iki nokta belirleyerek oluşturan bir arc. Burada da kısa yolu A tuşu, yani A tuşuna bastığınızda klavyenizde bu komut aktif olur. Burada da yayın başlangıç ve bitişini seçtikten sonra ne kadar bir açısı olmasını istiyorsanız onu belirliyorsunuz. Burada da eğer tam bir çember oluşturmak istiyorsanız biraz tam bir çember olana kadar bekliyoruz. Şurada half circle, yani yarım bir, tam değil daha doğrusu, tam uzunluğu, yani seçtiğimiz değerin çap değerinin tam yarı çapında bir değer oluşturmak istiyorsak burada half circle yazana kadar beklememiz gerekiyor. Bu şekilde tam bir yarım bir daire oluşturmuş olabiliriz. Burada da yine ölçüleri girebiliriz. Yani ben burada 100 yazıp buraya da hani istemiyorsanız 50 yazarsanız yine tam yarım bir daire oluşturmuş olursunuz. Böylece değerlerini girebilirsiniz. Yine boyutlar Entity Info'dan değişebilir arkadaşlar. Buradan segment sayısı, işte radius gibi değerler değiştirilebilir.
Diğer bir aracımıza geçiyoruz. Diğer bir aracımızda 3 noktayı belirleyerek ark oluşturmak. 2 noktada önce çapı belirliyoruz. Sonra yayın olması merkezinden olan uzaklığını belirliyoruz. Burada ise 3 nokta içinde bir çember oluşturuyoruz. Yani seçtiğimiz 3 nokta içerisinden oluşan bir yayı oluşturuyor bize. Yani onun o 3 noktadan geçen bir yayı oluşturuyor. Bunun da yine boyutlarını Entity Info'dan değiştirebilirsiniz. Diğer bir çizim aracımıza geçiyoruz. Bu da pie diye, yani tam bir daire dilimi oluşturuyor aslında. Yani şuradaki arc'tan farklı olarak kapalı bir yüzey oluşturuyor direkt bunu. Yine aynı komutları kullanabiliriz. Şimdi diğerini oluşturmak istiyorsak, yani buradan bir yay oluşturduk aynı yayı. Bunu nasıl, pardon, arc'tan oluşturursak nasıl kapatmamız gerekiyor? Burada da bize yardımcı çizgiler gerekiyor. Bu çizgilerle kapatabiliriz bunu. Yani bu da tek adımda yapılıyor. Orada ise iki komut kullanıyoruz. Daha sonra fark ettiyseniz belli çizim yaparken belli referans çizgileri oluşuyor. Bunlar da farklı renklerde. Mesela herhangi bir komut aldıktan sonra belli noktaları beklediğinizde bir işaret çıkıyor farkındaysanız. İşte endpointleri yeşille gösteriyoruz. Bu AutoCAD'deki snap özellikleri gibi düşünebilirsiniz. Mesela şu an daha doğrusu bir line çizeyim. Orada daha net anlaşılacak. Endpointler, yani bitiş noktalarını seçtiğimizde bu seçimi o noktayı yapmak için aslında çok kullanışlı bir şey. Yani buradan mesela on edge'de de bu çizgi üzerinde bir sınırı seçiyoruz. Onun yerine tam bir noktayı, bitiş noktasını seçmek için bu endpoint, yani bu yeşil noktanın aktif olması gerekiyor. O gözükmesi gerekiyor. Benzer bir şekilde orta noktasını seçmek istiyorsak da mavi bir yuvarlak bir ikon çıkıyor. Midpoint diye yazıyor zaten. Benzer şekilde eğer bir daire yaptığınız ve çemberin merkezini seçmek istiyorsanız da merkez burada koyu bir mavi olarak zaten center'da yazıyor. Oradan seçerek oluşturabilirsiniz. Bir çizgiye paralel bir çizgi oluşturmak istiyorsak, yani mesela şuradan böyle bir çizgi oluşturduk. Şöyle çizelim. Böyle bir çizgi oluşturduk. Buna paralel bir çizgi oluşturmak istiyorsak yine başka bir yerde okunmuyorsa bu çizgi üzerine bekletebilirsiniz. Fark ettiyseniz hem çizgi pembeye oldu hem de çizeceğimiz çizgi pembeye oluştu. Burada da parallel to edge yazıyor ve oradan da istediğimiz değerde, yani 250 santim diyelim, buna paralel bir çizgi oluşturabiliriz. Yani eğer düzlemlere dik diyorsak zaten burada çizginin değiştiğinden bahsetmiştik. Yani kırmızı eksene paralel bir şey çiziyorsak ve gördüğünüz gibi hemen imlecin üzerinde on red axis yazıyor. Yani red kırmızı aksenin üzerinde bir çizgi yapıyorum. Yeşil, yani mavi eksenin üzerinde bir çizgi yapıyorum. Yeşil üzerinde bir çizgi yapıyorum gibi. Şurada gördüğünüz gibi farklı eksenlerde bekleterek o renk gelene kadar çizgilerde o şeyi seçebiliriz.